Bir yetiştirme yurduna Doğuş ziyarette bulundu bizim için ve oradaki miniklere hediyeler de götürdü. Buyurun ilk VTR'miz, ondan sonra buradayız.
Doğuş çocuk evlerine gitti, küçüklerin kucaklarını hediyelerle, kalplerini mutlulukla doldurdu.
Çıldırdık burada ya.
Çocuklarla adeta çocuk olan ünlü şarkıcı, mutluluğu da, dramı da iç içe yaşadı.
Her gördüm annem zannediyordum.
Doğuş, yıllar öncesinde kaldığı yetiştirme yurdundaki anılarını hatırladı. O zor günleri adeta bir daha yaşadı.
Hepimiz oturup ağlıyorduk. Çocuksun. Yapabilecek bir şeyin yok.
Yetimhanede yaşadıklarına dair çok samimi açıklamalar yapan Doğuş, gözyaşlarını tutamadı.
Aldım onu ağzıma kumlu kumlu soktum polisler beni alıp götürürken.
Doğuş neden yetiştirme yurduna gönderildi? Annesi ve babası ona neden sahip çıkmadı? Yetimhanede yaşadığı en büyük acı ne? Ünlü şarkıcıdan büyük itiraflar.
Yani öbür dünyada alacaklıyım.
Doğuş'la Bahçeli Evler Çocuk Evleri sitesinin bahçesindeyiz. Birazdan burada kalan çocuklarla buluşacağız ama öncesinde ünlü şarkıcıyla yetimhane yıllarını konuşalım istedik.
Benim dönemimde çok kötü bir dönemdi. Hani böyle bu kadar güzel yurtlar yoktu açıkçası. O yüzden çok güzel anılar biriktirebildiğim bir yer değildi orası. Ama şimdiki kardeşlerim, yurt kardeşlerim çok şanslılar bence. Çünkü hiçbir şey eskisi gibi değil. Benim zamanımda sevgi yoktu çocuklara. Mutlu olabildiğim hiçbir anım yok yurtta. Yani anlatabileceğim şu çok güzel oldu dediğim hiçbir şey yok. Vallahi kapının önünde bekliyorduk işte bizi evlatlık alsınlar diye. Böyle güzel bir şey, öyle bir durum değildi bizimkisi. Her taraf taştı. Kötüydü yani.
Şarkıcının o yıllarda annesi ve babası hakkındaki düşüncelerini merak ediyoruz. Annesini ne kadar sevdiğini söylese de babası hakkında o kadar emin konuşamıyor.
Yani bir annenin bir babanın verdiği sıcaklığı hiç kimse veremez. Çoğu zaman anne diye çok ağlamışlığım var. Hani sokaktan gördüğüm kadınların peşinden anne diye koşuyordum. Öyle bir çocukluğum oldu benim. Babamı hiç oldum olası sevmedim. Allah affetsin. Hani anca işte yıllar sonra sokakta bulunduğunda sahip çıkma gereği hissettiğim için bir babadır sonuçta diye.